Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde üreteçlerin seri ve paralel bağlanması üzerine duracağız ve üreteçlerin ömürleri üzerine, daha doğrusu devreye akım sağlama süreleri üzerinde de ekstra olarak duracağız. Üreteçlerin ömürleri kısmı arkadaşlar birazcık incelik gerektiren bir konu olacak. Diğer kısımlar bizi çok zorlamayacak kısımlar arasında. Burada da bir kazanım karşımıza çıkıyor. Kazanımda aynen şu ifade kullanılıyor. Günlük hayatta üreteçlerin seri ve paralel bağlanma gerekçelerini açıklar. Bir cihaza pil niçin seri bağlanır, niçin paralel bağlanır kısmında yorum yapmamız isteniyor arkadaşlar. Üreteçlerin bağlanmasını üç kategoride göreceğiz. Seri düz bağlama, seri ters bağlama ve paralel bağlama olarak. Seri düz bağlama, bir üretecin eksi kutbunun diğerinin artı kutbuna, yani zıt kutuplar bağlanacak şekilde yerleştirilmesi olayıdır arkadaşlar. Eşdeğer potansiyel V eş, V bir artı V iki artı V üç şeklinde doğrudan toplama yapılarak bulunur. Seri ters bağlama ise arkadaşlar bir üreticinin eksi kutbunun yine eksi kutbuna gelecek şekilde bağlanmasına ya da artı kutbunun artı kutbuna gelecek şekilde bağlanması olayı ters bağlamadır. Bu durumda çıkarma işlemi gerekir arkadaşlar. Yani eşdeğer potansiyel V bir artı V iki, bunlar düzgün bağlanmış. Artı eksiye gelecek şekilde bağlanmış. Fakat üç onlara ters bağlanmış. Eksi V üç. Bunu mutlak değerde gösteriyorum. V üçün bunlardan daha büyük olma ihtimali de var. Yani sonucu pozitif alacağız arkadaşlar. Paralel bağlama ise arkadaşlar bizim için herhangi bir işlem gerektirmeyecek. Paralel bağlamada artı artıya gelecek şekilde bağlanıyor. Bu şekilde iki paralel üreteç. Ve potansiyellerin eşit olması gerekiyor. V eş doğrudan V'ye eşit oluyor. Hatırlayalım, paralel kollarda gerilimler birbirine eşitti arkadaşlar. Buradaki gerilimlerin eşit olma şartı var. Peki ters bağlansa ne olur? Diyelim ki şöyle bağladık. Artıya eksi gelecek şekilde bağladık. Ters bağladık arkadaşlar. Bu dirençten akım geçmez. Üreteçler birbirini tüketir arkadaşlar. Yani böyle bir işlemsel kısma girmeyeceğiz. Ben bu olayı bir de deneysel olarak göstermek istiyorum. Örneklerimize gelmiş olalım arkadaşlar. İç direnci önemsiz özdeş üreteçlerle kurulu devre şekildeki gibidir. Buna göre R direncinden geçen akım kaç amperdir diye sorulmuş. Bakıyorum bu üreteçler paralel bağlanmışlar. Üreteçleri biz şu E harfiyle de gösteririz arkadaşlar. Epsilon dediğimiz E M K harfiyle de gösterebiliriz. Bunu da hatırlatmış olayım. V harfiyle de gösteririz. E harfiyle de gösterebiliriz. Bunlar paralel olduğu için arkadaşlar buradaki V eşimiz Bunların herhangi birisine, yani otuz volta eşit. Artık sorumuz çok kolay haline geldi. I eşittir V bölü R'den. V'miz otuz, R'miz on beş. Buradan iki amper çıkacaktır. Şekildeki devrede direnç üzerinden geçen akım kaç amperdir diye sorulmuş. üç tane üreteç verilmiş. Şunlar paralel olarak verilmiş. Evet, paraleller düzgün bağlı. Bu durumda arkadaşlar V eşimiz, buradaki V eş on volt oldu. Peki şu beş voltla on volt nasıl bağlı? Ters bağlı mı, düz bağlı mı ki bunlar seri oldu bakın arkadaşlar. Buradan gelen akım buradan geçiyor. Kollara ayrılmadan geçtiği için bunlar seri. Bunun artı ucuna şu üretecin eksi ucu bağlanmış. Yani düz bağlama arkadaşlar. Bu durumda V eşimiz beş artı ondan on beş volt olacaktır. Akım ise I eşittir V bölü R'den. V eş on beşti arkadaşlar. R'miz de üç ohm. Buradan I eşittir beş amper çıkar. Şekildeki elektrik devresinde üreteçlerin iç direnci önemsizdir. Buna göre elektrik devresinde ana koldan geçen akımın büyüklüğü kaç amperdir? Şu iki üreteç birbirine paralel bağlanmış. Bu durumda buranın V eşi yirmi volt olacaktır. Peki bunların hangileri düz bağlı, hangileri ters bağlı? Bunun eksi ucu buranın artı ucuna bağlanmış. Doğru bağlanmış yani. Bunun eksi ucu şu kısmın eksi ucuna bağlanmış. Ters bağlanmış. Demek ki şu iki üreteci toplayacağız. Bundan çıkartacağız. V eş kırk artı yirmi eksi on oldu. Buradan da V eş elli volt oldu. Eşdeğer direnç ise arkadaşlar iki tane direncimiz var. R eşimiz de dört artı altıdan on ohm olacaktır. I eşittir V bölü R'den eşdeğer potansiyelimiz elli, direncimiz on. Buradan beş amper çıkar. Ana koldan geçen akım hangi yönde diye düşünelim arkadaşlar. Baktığımız zaman şu piller baskın. Bunların gerilimleriyle akım oluştuğuna göre burada bu tarafa doğru bir on amperlik, yani baskın olan pillerin akım yönünde bir akım geçecektir ana koldan. İç direnci önemsiz özdeş üreteçlere oluşturulan şekildeki devrede K anahtarı açıkken A bir ampermetresi on amper göstermektedir. K anahtarı kapatıldığında A bir ve A iki ampermetresi kaç amperi gösterir?
A bir amperi on amperi gösteriyorsa şu an A iki de aynı değeri gösterecek. Çünkü aynı koltalar o da on amperi göstermekte. Çünkü devre şu şekilde çalışmakta arkadaşlar. Buradan iki kola ayrılıyor. Yani şu üreticinin herhangi bir hükmü yok. Potansiyelimizi bir bulalım arkadaşlar. Üreteçlerin potansiyeli kaç voltmuş? Şurada R eş dört bölü ikiden iki ohm'dur. V eşittir I çarpı R'den akım on amper. R'miz iki arkadaşlar. Demek ki yirmi voltmuş bu üreteçler. Üreteçlerimiz yirmi volt. Peki anahtarı kapatırsak ne olur? Ampermetre bir, ampermetre iki hangi değerleri gösterir? Bu durumda arkadaşlar V eşimiz yine yirmi volt oldu. Çünkü paralel oldu bunlar. R eşimiz yine iki ohm. I eşittir V bölü R. V'miz yirmi volt. R'miz de iki ohm'du arkadaşlar. Buradan on amper oldu. Fakat neresi on amper arkadaşlar? on amper olan şu ana kol arkadaşlar. Buradan on amper akım geçmekte. Yani A iki amper metresi az önce de on amper gösteriyordu. Şimdi de on amper göstermeye devam etti. Çünkü üreticinin devreye girmesi onun için bir şey değiştirmedi. Fakat A bir değişmiş oldu arkadaşlar. Aslında bu sayısal hesabı yaparak biraz sonra karşımıza çıkacak olan üreteçlerin ömrü kısmında sayısal işlemden gelerek yorum kısmını güçlendirmiş olacağız. Yani bu sorunun aslında bir amacı var. Peki A bir ampermetresi kaç göstermekte? Şu kollardan iki akım gelmekte. Bunlar özdeş kol olduğu için i'ye i geliyor. I ve i gelmiş. Şurada on amper olmuşlar. Yani iki i geçiyor arkadaşlar. iki i on amperse bir i beş amper olmalı. Yani A bir ampermetresinden beş amperlik akım geçmekte. A bir beş amper, A iki on amper göstermeye devam etti. Anahtarın kapatılmasıyla arkadaşlar üreteçten çekilen akım azalmış oldu. Üreteçten çekilen akım azalınca aslında bu üreticinin artık ömrü artmış olacak. Biraz sonra bunu bir konu olarak işleyeceğiz arkadaşlar. Üreteçten çekilen akımın artıp azaldığı kısmı bizi ilgilendiriyor şu an. Gelelim üreteçlerin ömrü kısmına arkadaşlar. Üreticinin ömrü üreteçten çekilen akımla ters orantılıdır. Yani bizzat üreteçten çekilen akıma bakmamız gerekiyor ömür hakkında yorum yapabilmemiz için. Bazı sorularda üreticinin ömrü lambaların ışık verme süresi olarak ifade edilebilir. Bu ifade ile bu ifade aynıdır. Peki niçin akımla ters orantılı arkadaşlar? E eşittir V çarpı I çarpı T dediğimiz arkadaşlar enerji formülümüz vardı. Eğer akım artarsa zaman azalıyor, ömür azalır şeklinde yorum yapabiliriz. Üreticinin enerjisi sabit çünkü. Örneğin cep telefonuyla çok konuşursak ya da çok oyun oynarsak arkadaşlar şarjının daha çabuk bittiğini görebiliriz. Çünkü bataryadan çok akım çekmiş olduk. Ya da pilli bir cihazı kullandığımızda pilin ömrünün kısa olmasının sebebi pilden çok akım çekmemiz. Burada önemli bir notumuz var arkadaşlar. Notumuzda demiş ki ana koldan geçen I akımının paralel bağlı üreteçlerde paylaşıldığını, yani üreteçlere paylaştırıldığını unutmayalım diye bir notumuz var. Ne demek istiyoruz? İki tane devremiz var. Bunların gerilimleri eşit. Paralel olduğu için V eşi V. Buranın da V eşi V. Dolayısıyla ana koldan geçen akımlar aynı. Peki üreteçlerden çekilen akımlar aynı mı? Tabii ki değil arkadaşlar. Burada iki üreteç var. O zaman her bir üreteçten I bölü iki, I bölü iki akım gelirken şurada üç üretecimiz var. Her bir koldan I bölü üç, I bölü üç, I bölü üç akım çekiliyor. Bu durumda hangi devrenin, hangi devrede lambanın ışık verme süresi daha fazla? Tabii ki bu devrede lambanın ışık verme süresi daha fazla. Çünkü üreteçlerden daha az akım çekilmekte. Tabii bu yorumu yapabilmek için bu iki devre için ille de burayı görmeye gerek yoktu. Zaten üç pil bağlı, iki pil bağlı ve aynı parlaklıkta iki lamba var. Yani aynı akım geçen iki lamba var. üç pil olan daha uzun ömürlüdür diye doğrudan yorum yapabiliriz ama her soru bu kadar sade olmayacak tabii ki. Bu üreticinin ömrü soruları birazcık can sıkıcı olabilir. Eğer düzgün işlem yapmazsak bizi düşüren soru türlerinden birisi oluyor. Özdeş direnç ve özdeş üreteçlerle kurulmuş devrelerdeki üreteçlerin ömürlerini sıralayınız denilmiş. Şuraya küçük bir notla düşmek istiyorum arkadaşlar. İç direnci önemsiz üreteçlerle diye de not düşürse daha sağlıklı olur. Ben cümleleri uzatmamak için e, soru metnini kısa tutup da sorunun asıl kısmına odaklanmak istiyorum. Bizim çözdüğümüz bütün soru türlerinde zaten üreteçlerin iç dirençleri önemsiz olacak. Üreteçlerin iç direncinin olduğu sorular müfredat dışında kaldığı için o kısma değinmeyeceğiz zaten. Dirençlerimiz özdeşmiş. Her birine R diyorum. Üreteçlerimiz de özdeş. Her birine V diyorum. Üreteçlerin ömürlerini sıralayabilmem için üreteçlerden çekilen akımları bilmem gerekiyor. Bunu ana kol akımından başlayarak çözmeye başlıyorum arkadaşlar. Şuradaki akıma geleyim. I eşittir V bölü R'den V bölü R'ye I demiş oldum. Şu kısma geliyorum arkadaşlar. Buna I iki direnci diyorum. I iki direnci V eşimiz bir V paralel olduğu için bölü R'den bu da bir I çıktı arkadaşlar. Üçüncü devreye geldim arkadaşlar. Şuradaki akıma bakıyorum. I üç eşittir. V eşimiz iki V. iki V bölü R oldu. Yani iki I oldu arkadaşlar. Akımlarımız bir I, bir I, iki I şeklinde sıralandı. Ben şu kısmı temizleyerek yorum yapmak istiyorum. Evet, bir I akımı var. Buradan geçen bir I akımı var. Buradan geçen de iki I akımı vardı. Direkt şu iki devreyi zaten görmüş oldum. Şu dirençlerden ikişer I akımlar çekildi. Seri üreteçlerden aynı akım çekilecektir. Çünkü akımlar kollara bölünemiyorlar. Buradan iki I akım geçiyorsa, iki N tane elektron geliyorsa buradan da iki N elektron hareket edecektir. Gelelim şu diğer üreteçlere. Evet, şurada şöyle bir tuzağa düşmeyeceğiz. Evet, bunlardan aynı akımlar geçiyor gibi bir hataya düşmeyeceğiz. Üreteçlerden çekilen akımlar farklı. I bölü ikiye I bölü iki akım çekiliyor. Yani bu üreteçlerden daha az akım çekiliyor. Üreteçlerden çekilen akımları bulduktan sonra cevabı doğrudan yazabilirim artık. Akımla ömür ters orantılıydı. Ömürlerine ben T bir, T iki, T üç diyorum. En uzun ömürlü devre ikinci devre oldu arkadaşlar. T iki büyüktür. Sonra T bir oldu. bir I çekiliyor. Bu üreteçlerin iki I çekildiği için en kısa ömürlü üçüncü devre oldu. Evet, üreticinin ömrü kısmına temel olarak bu şekilde bakacağız arkadaşlar. Şimdi örneklerimizi çoğaltarak bu olayı iyice kavramış olalım. Özdeş direnç ve üreteçlere kurulmuş devredeki üreteçlerin ömürlerini sormuş yine bize. Buradaki işlemimiz biraz daha kolay. Ana koldan geçen akımları çok rahat görebiliriz. Ana kol akımı aynı zamanda üreteçlerin akımı olacağı için bu soruya daha rahat cevap verebiliriz. Dirençlerimizin her biri R ve üreteçlerimiz V. Buradaki eşdeğer direnç paralel olduğu için R bölü iki. Buradaki de seri olduğu için iki R oldu. Birinci devremiz I eşittir V bölü R'den. Buna bir I demiş olduk arkadaşlar. İkinci devre için bakıyorum. I iki eşittir V bölü R bölü ikiden iki V bölü R oldu. Yani iki I oldu arkadaşlar. Buradan iki i'lik akım geçiyormuş. Birinci devreye bir I demiştik. Üçüncü devreye geliyorum. I üç eşittir V bölü iki R'den I bölü ikilik akım geçiyor. Burası da I bölü iki oldu. Bunlara T bir, T iki, T üç diyorum. T üç en büyük oldu. Çünkü akım az. Sonra T bir, sonra T iki oldu.
Özdeş direnç ve üreteçlerle kurulmuş devrelerdeki üreteçlerin ömürlerini sıralayınız diye sorulmuş yine. İlk önce lambalar üzerindeki yani ana koldaki akımları bir bulalım arkadaşlar. Her birine V dedik üreteçlerin. Dirençler R. Bunlar lambada olabilir, direnç de olabilir arkadaşlar. Lambada bir direnç zaten. Buranın V eşi bir V. Buranın V eşi iki V. Buranın V eşi zaten bir. Şimdi akımları bulalım. I bir devresine bakıyorum. V bölü R'den buna bir I diyelim arkadaşlar. I iki devresine bakıyorum ikinci devreye. iki V bölü R'den buna iki I dedik. Üçüncü devreye bakıyorum. I üç eşittir V bölü iki R oldu. Bu da I bölü iki oldu. Evet, çözümün bir kısmına gelmiş olduk arkadaşlar. Asıl inceliği göz ardı etmeyeceğiz. Bu akımları üreteçlere paylaştırmak gerekiyor arkadaşlar. Şunları. Tersten başlayalım. Buradan I bölü iki geçiyormuş. Zaten tek üreteç var. Şuradan iki i geçiyormuş. Her birinden yine iki i geçiyor arkadaşlar. Yani bir i, bir i geliyor gibi bir hataya düşmeyelim. Şuradaki ana koldan bir i akımı gidiyordu. O zaman kollardan i bölü iki geliyor. Bakın şu an en ince yerdeyiz arkadaşlar. Üreteçten çekilen akımla ömür ters orantılıydı. Ömürlere T bir, T iki, T üç diyecek olursak. Bakın arkadaşlar T bir ile T üçün eşit olduğunu görelim. T bir eşittir T üç oldu çünkü üreteçten aynı akım çekiliyor. İkisinden de I bölü iki çekiliyor. İkinci devrede iki tane pil olmasına rağmen iki I akım çekildiği için bu devre çok çabuk tükenecektir. Bu lamba çok parlak yanan bir lambadır. Üreteçte ona göre daha çabuk tükenecek. T bir eşit T üç, o da büyüktür T iki olacaktır. Yani lambalar özdeş, üreteçler özdeş. Buna göre ömürlerini sıralayınız demiş üreteçlerin ya da lambaların ışık verme sürelerini sıralayınız demek istemiş. Her birine V ile yazıyorum üreteçlere. Dirençlerimiz R. V eşimiz bir V oldu arkadaşlar. V eşimiz iki V oldu. Buradaki V eş yine iki V. Birinci devredeki akımı bulalım. I bir eşittir V bölü iki R oldu. Evet, R eşleri de yazmadık. Şurası iki R olacak. Şurası R bölü iki olacak. Paralel olduğu için. Burası da iki R oldu.
Evet, I bir V bölü iki R. I iki iki V bölü R bölü iki. Yani dört V bölü R yaptı. I üç ise iki V bölü iki R'den yani bir yapmış oldu arkadaşlar. Buna bir I diyelim. Şuna dört I diyelim. Buna da I bölü iki dedik. Ana koldan geçen akımları bulduk. Ben şu devreyi bir temizleyeyim. Birinci devre I bölü iki. İkinci devre dört I. Üçüncü devre bir I. Burası I bölü iki. Bir de kollara ayrılacak arkadaşlar aynı zamanda. I bölü dört, I bölü dört olacak burası. İşte bizim için üreteçten çekilen akım önemliydi. Biz şunlara bakacağız arkadaşlar. En az akım birinci devreden çekildiği için arkadaşlar T bir en büyük diyoruz. Birinci devrenin ömrü en büyük. Sonra T üç, sonra T iki dedik. Özdeş lamba ve üreteçlere kurulan devrelerden en uzun süre ışık verecek elektrik devresi aşağıdakilerden hangisidir? Her birine V diyorum üreteçlerin. Dirençlere R dedik. O zaman şu ana koldan geçen akım nedir? V eşimiz bir V, R eşimiz iki R. V eşimiz de bir V idi. Bu durumda akım arkadaşlar V bölü iki R yani bir bölü iki oldu. Burası arkadaşlar R bölü iki. Şurası iki V oldu. iki üreteçten dolayı. Akım ne olur? iki V bölü R bölü ikiden dört oldu arkadaşlar. C şıkkına geldik. Yine iki V var. iki R var. V bölü R'den bir çıkar arkadaşlar bu. Şu devre arkadaşlar bakın. Üreteçlerin artı kısımları uçla bağlanmış. Burada tek bir kol üzerinde olduğu için paralellik yok zaten. Yani buradan bu devreden akım geçmez. Ve son devremize geldik. Burası bir V. Şurası R bölü iki. I eşittir V bölü R'den yani V bölü R bölü ikiden buradan iki çıkar arkadaşlar ana koldaki akım. Evet, devrelerimizin üzerini temizleyelim. Sadece akım kalsın. Asıl yere odaklanmış olalım. Bakalım hangi devrede üreteçten en az akım çekilmekte. A şıkkında I bölü iki vardı arkadaşlar. O zaman burası bir bölü dört, bir bölü dört oldu.
Yani bir üreteçten bir bölü dört I akım çekilmekte diyebiliriz. Buradan dört I geçiyordu. O dört I şurası arkadaşlar. Yanlış yere yazmışım ben. Her bir üreteçten dört I çekiliyor ki çok fazla. C şıkkında bir I oldu belli zaten. Gelelim E şıkkına. Her bir üreteçten, her bir pilden bir I, bir I akım geçmekte arkadaşlar. Buna göre en küçük akım A şıkkındaki pillerden çekildiği için A şıkkı en uzun süre ışık verecek devredir. İç dirençleri önemsenmeyen özdeş üreteçler şekildeki gibi dirençlere bağlıyken devrelerden geçen I bir, I iki, I üç akımları arasındaki ilişki nasıldır diye sorulmuş. Bakıyorum arkadaşlar bir V, bir V, bir V. üçte doğru bağlanmış. O zaman burası üç V oldu arkadaşlar. Bu durumda I bir V bölü R'den üç V bölü iki R olacaktır. Yani üç bölü iki. İkinci devreye bakıyoruz. bir V, bir V, bir V. Fakat şu piller ters bağlanmış arkadaşlar. O zaman bunları almaya gerek yok. Bunlar birbirini tüketir. Buranın V eşi bir V olacaktır. Bu durumda I iki V bölü R oldu. Üçüncü devreye baktığımızda arkadaşlar bir V, bir V bunlar paralel olduğu için yine bir V'ye eşit bunlar. Ve düzgün bir şekilde bağlı, birinin artısı diğerinin eksisine gelmiş. Yani V artı V'den dolayı iki V oldu arkadaşlar V eşimiz. Bu durumda I üç eşittir iki V bölü eşdeğer direncimiz de R bölü ikidir paralel dirençlerden. Yani dört V bölü R oldu. Buna dört diyelim. Buna da bir diyelim. Artık sıralamayı çok rahat yapabiliriz. I üç en büyük. Sonra I bir, sonra I iki oldu. Şekildeki elektrik devrelerinde iç direnci önemsiz piller özdeştir. Buna göre hangi dirençten akım geçmez diye sorulmuş. Birinci devreye bakalım. Piller seri bağlanmış, aynı kol üzerindeler. Devredeki bütün elemanlar seri burada. Çünkü kollara ayrılma olayı yok arkadaşlar. Ve doğru bir şekilde bağlanmış, düzgün bağlama var. Üreteçlerin birinin eksisi diğerinin artısına gelecek şekilde bağlandığı için buradaki V eş iki V olacaktır. Dirençten akım geçecektir. İkinci devreye baktık arkadaşlar. bir V, bir V ve bir V. Üstteki üreteçlerin birbirine ters bağlandığını görelim arkadaşlar. Eksiler birbirine doğru bağlandığı için arkadaşlar bu piller birbirini tüketecektir. Aslında burada bir kısa devre olacaktır arkadaşlar. Sorunun inceliği de burada zaten. Dolayısıyla burası kısa devre olunca şu pil kendi kendini tüketecektir.
Akım dirençten değil, boş koldan geçeceği için dirençten akım geçmeyecektir. Yani buradaki akım sıfır olacaktır. Z direncine bakalım arkadaşlar. Şurada bir V, bir V var. Bunlar düzgün bağlanmışlar. bir V oldu. Bunun eksisi bunun eksisine gelecek şekilde bağlandığından dolayı bu üreteçler de birbirini tüketecektir arkadaşlar. Dolayısıyla bu devreden de akım geçmeyecektir. Yani Y ve Z'den akım geçmez diyoruz. Şekildeki devrede ampermetre kaç amper gösterir diye sorulmuş. Bu devre paralel bir devre. Yani şu otuz voltlar birbirine paralel olacaktır. Eğer tam görememişsek, ikna olmamışsak harflendirme yapabiliriz. Buralara K harfini verdiğimiz zaman üreteci atlıyorum L harfi, L harfi, L harfi. Bakın K L arasında kaldı üreteç. Bu üreteç de K L arasında kaldı. Yani birbirine bunlar paralel ve düzgün bağlılar. Yani ve otuzla otuzun paralelliğinde arkadaşlar yine otuz volt çıkacaktır. Yani V eşimiz. O zaman I eş V eş bölü R eşten V eşimiz otuz, R'miz de beş olduğundan dolayı I eş altı amper çıkar. I eş neresi? Tabii ki direnç üzerinden geçen akım arkadaşlar. Şurası altı ampermiş. Peki altı amper direnç üzerinden geçiyorsa şu kollardan kaçar amper geliyordur? Buralardan da üçer amper gelmek zorunda arkadaşlar. Özdeş kollardan üçer amper akım gelsin ki ana koldan altı amper akım geçmiş olsun. Dolayısıyla ampermetrenin de arkadaşlar üç amper akım geçecektir.